Bir çocuğun oldu. Beyazıt Yangın Kulesi'nin geleneklerine göre yangını gören nöbetteki köşklü ağa, bir çocuğun oldu derdi. Ağa da sorardı. Kız mı oğlan mı? Anadolu yakası, Beyoğlu ve Boğaz'ın Rumeli yakası yangınları kız, İstanbul içi yangınları da oğlan olarak anılırdı. Haberi alan ağa hemen kalkar, dolaptan bir çanak maytap çıkarıp yakarak İcadiye Kulesi'ne haber verir ve İcadiye'den 7 pare top atılarak yangın tüm ahaliye ilan edilirdi. Yangının başlamasından söndürülünceye kadar geçen süre boyunca kuleden sepetler ve fenerler asılırdı. Beyazıt Yangın Kulesi Cumhuriyet döneminde de kullanıldı. Hatta 1962 yılında havanın açık olduğu bir gün Büyükada'da meydana gelen bir yangın gözetleme yapan itfaiyeci tarafından sokağına kadar belirtildi. Yangının yerini bildiren sepetler de 1934 yılına kadar yangınlarda sarkıtıldı. Ancak Cumhuriyet döneminde kulenin yangınların yanında ek bir görevi daha oldu. Hava durumu da 1995 yılına kadar Beyazıt Kulesi'ndeki ışıklarla İstanbul'a duyuruldu. Beyazıt Kulesi'nin ışıkları mavi yandığı zaman havanın ertesi gün açık olacağını, yeşil yandığı zaman havanın ertesi gün yağmurlu olacağını, sarı yandığı zaman havanın ertesi gün sisli olacağını, kırmızı yandığı zaman ise havanın ertesi gün karlı olacağını bildiriyordu. Galata ve Unkapanı köprülerinin açık ya da kapalı olduğu da yine Beyazıt Kulesi'nden bildirilirdi. Sabaha karşı 4 ile 6 arasında kulede yeşil ışık yandığı zaman Haliç'teki gemilerin Marmara Denizi'ne geçtiği, kırmızı ışık yandığı zaman Marmara Denizi'ndeki gemilerin Haliç'e geçtiği, çift kırmızı yandığı zaman ise köprülerin kapalı olduğu belirtilirdi.